Şimdi arkadaşlar cümlenin anlamına bakıyoruz doğal olarak. Anlamı peki neye göre bakıyoruz onu söyleyeyim. Bir cümle ya olumludur ya olumsuzdur. Ya soru cümlesidir arkadaşlar ya da ünlem cümlesidir. Yani bizim aslında ana başlık olarak dört çeşit e, anlamına göre cümlemiz var. E, şimdi ilk olarak şöyle olumlu cümleye bir bakalım. Olumlu cümle demek ne demek? Bizim Türkçe'de olumsuzluk eklerimiz var. E, biliyorsunuz mame olabilir. E, şuradan da çizelim. Mazmez olabilir. Geniş zamanın olumsuzu. Veya sız, siz olabilir arkadaşlar. İsme geliyor bu olumsuzluk eki. Veya mesela ben cümleye yok kelimesini koydum. Olumsuz anlam katar. Veya değil kelimesini koydum. Olumsuzluk anlamı verir. İşte arkadaşlar bir cümlede bu ek veya sözcüklerden bir tanesi varsa bu cümle olumsuzdur. Eğer bu ek ve ek veya sözcüklerden bir tanesi yoksa bu cümle olumlu cümledir arkadaşlar. Yani ben aslında neye bakıyormuşum? Ya cümle bana göre olumlu mu, sana göre olumlu mu diye değil arkadaşlar. Çocuk düştü, kolunu kırdı. Olumlu bir cümledir arkadaşlar. Neden? Olumsuzluk eki yok. Şimdi kime göre olumlu, kime göre olumsuz diye bakacağız. Doğal olarak değil mi? Şimdi e, aslında bizim için çok kötü olan şeyler, yani annem öldü gibi. Aslında çok kötü bir şey değil mi? E, başkası için olumlu bir şey olabilir arkadaşlar. Şimdi Ö S Y M kime göre soru sorabilir? E, biz Türkçe kurallara göre bakacağız. Yani benim için çok kötü, senin için çok iyi diye bakamıyoruz arkadaşlar. Bu hep bir kafa karışıklığıydı biliyorsunuz. E, bu ölümlü, kazalı, e, yaralanmalı falan sorular hep böyle kafa karışıklığı. Ya olumsuz bir şey aslında, nasıl olumsuz olmaz gibi. Arkadaşlar olumsuz cümle olması için ne gerekiyormuş? Olumsuzluk eki gerekiyormuş arkadaşlar. Olumsuzluk eki veya bakın yok veya değil gibi bir sözcük gerekiyormuş. Bir cümlenin olumsuz olması için biz buna bakıyoruz. Kafamızı o yüzden diğerleriyle karıştırmayalım. Elindeki çantayı her zaman yanında taşırdı. Evet, gördüğünüz gibi burası bir eylemdir. Ee, olumlu bir eylemdir. Olumsuzluk eki yoktur. Olumsuzluk eki olsaydı bu eylemimizde, yani taşımazdı deseydim bu cümle olumsuz olacaktı. Bakın cümlenin devamına bakmıyorum ben. Ben yüklemde olumsuzluk eki var mı yok mu ona baktım direkt gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, olmadığı için de buraya ben olumlu cümle dedim. Yazarın dili bu eserde oldukça yalındır. Yalın değildir deseydim olumsuz olacaktı. E, olumsuzluk ekini kullanmadım. Yani olumsuzluk kelime olarak kullanmadım. Ne oldu? Olumlu cümle oldu. Keşke bize de önceden haber verseydin demişim arkadaşlar. Haber vermek, verseydin, e, olumsuzluk ekiyle kullanılmamış bir eylem, e, olumlu bir eylemdir arkadaşlar. Evet, şimdi aslında olumsuzluğu anlatmış olduk. Ne oluyor? O mame, e, mazmez, siz, değil, yok, e, ek veya sözcükleri olumsuz yapıyordu arkadaşlar. Bakın babam ağabeyimin şiirle uğraşmasını istemiyordu dediğimde ha, ma ve olumsuzluk ekinden bir tanesi var. O zaman ne diyoruz biz buraya? Olumsuz cümle. Evet, bu durum kimsenin hoşuna gitmemişti. Bakın yine bir fiil olumsuz olarak kullanılmış. Böyle bir çalışmayı anlamanız mümkün değil demişim arkadaşlar. Mümkündür deseydin olumlu cümle olacaktı. Mümkün değil demişim. Bu değili kullanmam olumsuz anlam katmış. Onun daha önce şehre geldiğini görmemiştim. Şuradaki M A olumsuzluk eki e, gitti. Cümle olumsuz oldu. Ağlarım olumlu. Bakın arkadaşlar. Ağlatamam. Burası olumsuz cümle. Hissederim olumlu. Söyleyemem olumsuz cümle arkadaşlar. Bakın şurada dört tane cümle var arkadaşlar. Dört tane. Şimdi ağlarım aslında kendi başına bir yargı biliyorsunuz. Ben ağlarım. E, gizli özne kullanılması, tek bir kelime olması bunun cümle olmadığı anlamına gelmiyor arkadaşlar. Ağlarım bir yargıdır. Tek başına da bir cümledir. Ağlatamam tek başına bir cümledir. Hissederim ve söyleyemem. Bunlar da ayrı ayrı tek başına cümlelerdir. Bakın e, yuvarlak içerisine aldıklarım olumsuzdur arkadaşlar. E, diğerleri ağlarım ve hissederim ise olumlu cümlelerdir. Değil kardeşim. Gök mavi değil. Evet. Gök mavidir dedim. Olumlu cümle. Mavi değil dersem olumsuz cümle. Dal yeşil değil dedim. Bakın yine bir olumsuz cümle daha. Neyi kullandım bunda da? Değil kullandım. Bir kelime kullandım arkadaşlar. Ek kullanmadım. Kelime kullanarak o cümleyi olumsuz hale getirdim. Evet, yok sözcüğü cümleyi olumsuz yapıyor arkadaşlar. Yok. Dili yok kalbimin. Evet. Burada ne oldu arkadaşlar? Yok demem ee, bu cümleyi olumsuz yaptı. Ondan ne kadar bizarım derken cümle devam ediyor. Evet, olumsuz dedik. Akarsuda gölgemizden eser yok. Evet. Ne oldu? Cümle olumsuz oldu. Yok. Bizi arayan soran kimsemiz dedim. Yani bizi arayan soran kimsemiz yok anlamında cümle olumsuz oldu arkadaşlar. Bir yer ki sevenler sevilenlerden e, eser yok. Yine olumsuz cümle oldu. O zaman şu yok sözcüğüne de bir yıldız atalım. Bu sözcükte ne yapıyormuş arkadaşlar? Olumsuz yapıyormuş. Şimdi gelelim şu duruma. Şimdi olumlu ve olumsuz cümleyi verdik. Bir de biçimce olumlu, Biçimce olumlu. Fakat anlamı olumsuz. Yani herkese göre olumsuz arkadaşlar. Ee, bu sana bana göre olumsuz değil. Herkese göre olumsuz. Yani herkes tek bir anlam çıkartacak. Şimdi göreceksiniz. Arkadaşlar biçimce olumluluk ne demek? Olumsuzluk eki veya olumsuzluk bildiren bir sözcük yoksa o cümlede, o cümle biçimce, yani Türkçe biçimine göre olumlu bir cümledir. Ama okuduğunuzda e, olumsuz bir anlam çıkıyor. Nasıl çıkıyor bakalım. Beni ne aradı ne sordu. Şimdi arkadaşlar aramak, sormak. E, burada olumsuzluk eki yok. Veya cümlede e, yok, değil gibi veya sız gibi ek veya sözcükler kullanılmış mı? Kullanılmamış. E bizim cümleye olumsuz dememiz için bir sebep var mı aslında? Yok. Biçimce yok. Ama peki burada anlam ne çıkıyor arkadaşlar? Beni ne aradı ne sordu derken aramadı, sormadı. Arkadaşlar işte biz buraya bakıyoruz. Yani anlam herkese göre aramadı değil mi? Evet. Anlam herkese göre sormadı değil mi? Evet. E o zaman bu cümle nedir arkadaşlar? E bu cümle anlamına göre olumsuzdur. Ama biçimde olumsuzluk eki yoktur arkadaşlar. Ben annemin yüzüne nasıl bakarım dedim. Ben size böyle bir şey söyledim. Ya ben annemin yüzüne nasıl bakarım dedim. E siz ne anladınız arkadaşlar? Hepiniz ne anladınız? Bakamam anladınız değil mi? Ama burada bakın olumsuzluk eki var mı? Yok. Herhangi bir olumsuzluk anlamı katacak e, ne bileyim e, sözcük var mı? E, yok. Ama hepimiz ne anlıyoruz? Olumsuz bir anlam anlıyoruz. Bakamam anlıyoruz. İşte yine biçimce olumlu, anlamca olumsuz oldu. Bu acıya yüreğim nasıl dayansın dedim. Ne demek istiyorum ben orada size? Ben bu acıya dayanamam demek istiyorum. Ama bunu söylerken cümlede olumsuzluk eki veya sözcüğü kullanmadan size bu vurguyu, ifadeyi yapabiliyorum. Yine ne olmuş oluyor? Biçim olumlu ancak anlam olumsuz cümle olmuş oluyor. Evet, şimdi bir de arkadaşlar tam tersi bir durum var. Biçimce olumsuz fakat anlamca olumlu olacak. Yani biçimce olumsuz demek ne demek oluyor o zaman? Biliyorum hepiniz şu an e, e, söylüyorsunuz. Biçimce olumsuz demek cümlede olumsuzluk eki veya olumsuz anlam veren bir sözcük var. Ama herkes o cümlenin tersini anlıyor. Yani olumlusunu anlıyor. O yıllarda Yahya Kemal'in Ok şiirini okumamış değildim. Şimdi okumamış değildim. Değil olumsuz bir kavram. Okumamış değildim demek ne demek arkadaşlar? Okudum demek değil mi? Böyle bir anlam çıkıyor. E ne oldu o zaman? Biçim olumsuz ama anlam herkese göre, istisnasız herkese göre herkes tek bir şey anladı. Olumlu bir anlam okudum.
Buğulu gözlerimden geçmediğin gün olmaz. Geçmediğin gün olmaz. Evet. Ne oldu arkadaşlar? Geçersin anlamı çıktı değil mi? Herkese göre bu çıktı. Ama, ama burada bakın geçmediğin olumsuzluk var. Olmaz olumsuzluk var. Ama anlam olumlu arkadaşlar. Siz her çağırdığınızda yanına, yanınıza gelmiyor değilim. Bakın arkadaşlar gelmiyor ve değilim. Yine iki olumsuzluk var. Anlam geliyorum. Şimdi şöyle bir şey diyebilir miyiz o zaman? İki olumsuzluktan bir olumlunun çıkması sizce tesadüf mü arkadaşlar? Tabii ki de değil. Yani cümlede kullandığınız iki olumsuz ifadeyi ifade size olumlu bir ifade olarak geri dönüyor. Bakın okumamış değilim. Okumamak ve değilim. İki tane olumsuz, bir tane olumlu etti. Ee, geçmediğin olmaz. Yani geçersin. İki olumsuz, bir olumlu etti arkadaşlar. Ee, burada da olay budur. Ee, iki olumsuzu cümlede kullandık. Ee, cümle olumlu hale getirildi. Evet, olumlu ve olumsuzluk bu şekildeydi. Kaldı soru ve ünlem cümlesi. Aslında çok kolay arkadaşlar. Yani soru varsa soru cümlesi vardır değil mi? Cümle size soru soruyorsa, yani cevap gerektiriyorsa orada bir soru cümlesi var demektir. Ee, tabii soru anlamı cümleye çeşitli şekillerde katılır. Siz soru anlamını zamirle katabilirsiniz, e, zarfla katabilirsiniz, sıfatla veya edatla katabilirsiniz arkadaşlar. E, fark etmez, yeter ki cevap isteyin. Ben sizden cevap almaya çalışayım. Tiyatroda o büyük zaferi kazanan kimdi dedim. Bakın soru soruyorum. Bu cümleye o zaman ne diyoruz arkadaşlar? Soru cümlesi diyoruz. E, soru anlamı ne ile kazandırılmış? Bir zamirle kazandırılmış. Hem de şöyle bir cümlenin öğeleri tekrarı. Çünkü biliyorsunuz e, aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamı farklı türden bir sözcükle sağlanmıştır veya zamirle sağlanmıştır, sıfatla sağlanmıştır diye ayrıca sorulabilir arkadaşlar. Böylece cümlenin ögelerini de tekrar etmiş oluyoruz aslında. E, kimdi? E, burada bir zamirle kim sorusu bize e, zamiri buldurur zaten. Kimdi? Oydu, buydu, şuydu. E, burada da soru anlamı zamirle sağlanmış. Bakın aynı şekilde altta da sen bütün gün odada ne yapıyorsun derken onu bunu şunu yapıyorum. Bakın yine cevabım zamirle olabildi. O zaman soru anlamı yine zamirle sağlandı. Hangi kuştan aldın sen bu avazı derken e, arkadaşlar hangi kuş? Hangi kuş? Bakın kuşa yani bir isme hangi diye soruyorum. Ne oluyor o hangi sözcüğü? İsme sorulan soru sıfat oluyor arkadaşlar. Yani ismin önüne gelip onu ne yapıyor? Belirtiyor. Bu kuştan aldım. Bakın cevabı da neyle veriyorsunuz? Yine bir sıfatla veriyorsunuz. Bu kuştan aldım diye. O zaman soru anlamı sıfatla sağlanmış oluyor.
Yine bakın sıfatla sağlanıyor. Nasıl bir yol takip edeceğiz bu konuda dedim. Nasıl bir yol? Bakın arkadaşlar nasıl sorusunu ben isme soruyorum. İsme nasıl diyorum. Güzel bir yol takip edeceğiz. Keyifli bir yol, riskli bir yol. Bakın yine cevabım da mecburen neyle oldu? Sıfatla oldu. O zaman burada da soru anlamı sıfatla sağlanmış oldu. Yenmemiş bir meyvenin nasıl bilinir tadı? Şimdi arkadaşlar nasıl sorusunu isme sorarsanız aldığınız cevap sıfat olur. Ama nasıl sorusunu fiile sorarsanız aldığınız cevap zarf olur arkadaşlar. Bakın iki aynı soru ama neye sorduğunuza bağlı. İsme mi soruyorsunuz veya fiile mi soruyorsunuz? Fiili niteleyen bir sözcük zarftır. İsmi niteleyen sözcük sıfattır arkadaşlar. Burada da nasıl bilinir? Bilinmek eylem olduğu için ben eylem iyi bilinir diyorum değil mi? Ee, yani zarfla cevap veriyorum. Soru anlamı zarfla kazandırılmış oldu. Ömrüm e, niçin kondun bu ağacın üstüne? Niye kondun? Yani niçin kondun? Bakın eyleme niye, niçin, ne sebeple gibi sorular soruyorum. Burada da neyle kazandırılmış oluyor? Zarfla. Şimdi arkadaşlar aslında e, bizim için böyle anahtar bir şeye geldik. Yani seçeneklerde çıktığı zaman e, elememiz gereken, çok iyi bilmemiz gereken bir durum. Şimdi ismi, e, sıfatı, zamiri, zarfı falan karıştırabiliriz. Hadi ismi demeyeyim de soru anlamı kazandıran zamiri, sıfatı, zarfı karıştırabiliriz. Ama edatı karıştırmayalım arkadaşlar. Edat bizim için anahtar bir şey olsun ve seçeneklerde edat sorulmuyorsa böyle kolayca eleyelim. Çünkü bakın soru anlamı edatla nasıl sağlanır biliyor musunuz? Şu şekilde ayrı yazılan mı, mi, mu, mü veya türevleri mısın, musun, müsün şeklinde böyle kelimeden ayrı yazarız arkadaşlar. O edatı, mı, mi, soru edatını biliyorsunuz. Ve yanına ek de getirebiliriz. Ee, bu şekilde ayrı yazılan bir mı, mi'yi gördüğünüz zaman orada arkadaşlar soru anlamı edatla sağlanmıştır diyorsunuz. E, doğal olarak benim işim kolaylaşmadı mı? E, soru anlamı diğerlerinden farklı bir sözcükle sağlanmıştır dedim. Bir tane mı, mi var. E, o zaman bir tane edatla sağlanmıştır değil mi arkadaşlar? Edatla sağlanması için mı, mi ayrı yazılacak. Veya aşağıdakilerden hangisinde soru anlamı sıfatla sağlanmıştır diyor. Bana onu soruyor. E, burada bir mı, mi var. İki seçenekte diyelim. E, onları direkt eliyorum değil mi arkadaşlar? Ayrı yazılan mı, mi'yi gördüğüm anda e, tabii bu güzel mi güzel bir ev gibi bir şey mı, mi değilse pekiştirme anlamı veren, soru anlamı veren mı, mi'den bahsediyorum arkadaşlar. Soru anlamı edatla sağlanmıştır diyoruz. Evet, bu şekilde bir konuya daha değinmiş olduk arkadaşlar. Yani soru anlamı neyle sağlanmıştır ama biz burada aslında vermek istediğimiz konu neydi? Soru cümlesi. E, soru cümlesinde uzun uzadıya anlatamayacağımıza göre arkadaşlar zaten soru anlamı varsa soru cümlesi vardır. Ee, buna değinmekte fayda var diye düşündüm. Umarım faydalı olmuştur.
Evet, şimdi soru cümleleriyle ilgili e, bir husus daha vereyim size arkadaşlar. Soru cümleleri cevap ister. Bunda hemfikiriz, sıkıntı yok. Değişik amaçla da sorulabilir ama mutlaka bir cevap istenir arkadaşlar. Sözde soru cümleleri ise cevap gerektirmeyen cümlelerdir. Yani sözde soru cümlesi vardır diye bir şey çıktığında aslında cevap gerektirmiyorum. Cevabını biliyorum. Bildiğimi siz de anlıyorsunuz zaten sorarken ama soruyoruz. Mesela sular mı yandı? Neden tunca benziyor mermer? Şair cevabı biliyor arkadaşlar. Ancak ne yapıyor? Soru sorarak değişik bir cümle çeşidi kullanıyor şiirinde. Allah Allah, bu mevsimde böylesine gök gürler mi? Ben aslında gürlemeyeceğini biliyorum ama ne yapıyorum? Yani ben senden cevap almak istemiyorum aslında. Ben orada bir algı yaratmak istiyorum. Yine bir sözde soru cümlesi daha arkadaşlar. Bize bugün kimler gelmedi? Kimler? Yani ben kimlerin geldiğini bilmiyor muyum? Biliyorum. Ama yine bir algı yaratmak istiyorum. E, cümlemi bu şekilde kuruyorum. Biz bunlara da sözde soru cümlesi diyoruz. Cevap gerektirmiyor. Cevap istemiyorum aslında senden. Biliyorum cevabı ama cümlem sözde soru cümlesi. Ben şuna dikkat etmek istiyorum arkadaşlar. Dikkat çekmek istiyorum. Bakın sözde soru cümlesi de olsa sonunda bir soru işareti var. Sözde soru olsun, düz soru olsun. Bakın soru işaretini kullandım. Evet. Şimdi soru işaretini nerede kullanmayacağım? Soru edatı bulunduğu halde bazı cümlelerin sonuna soru işareti kullanılmaz arkadaşlar. Koymuyoruz. Değil mi ortada bir sine çarpıyor? Yılmaz. Evet arkadaşlar, değil mi ortada bir sine çarpıyor derken burada değil mi? Size soru sormuyor değil mi? Ee, ne oluyor burada? Ortada bir sine çarpıyor değil mi? Duydunuz mu? Veya gördünüz mü deseydim soru cümlesi. Ama burada soru anlamı yok. Bakın soru yok. Sözde soru da yok. Sonunda da soru işareti yok. Gelecek mi? Gelmeyecek mi? Bilmiyorum. Yani buradaki gelecek mi soru sormak anlamıyla değil. Gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorum. Soru var mı arkadaşlar? Yok. Sonunda soru işareti de yok. O bana kim olduğumu sordu. Onun sorması sen kimsin derse soru cümlesi. Ama o bana kim olduğumu sordu dediğimde burada bir soru var mı arkadaşlar cevap bekleyen? Yok. O zaman burada da sonuna ne getirmiyoruz? Soru işareti getirmiyoruz. Nokta getirdik. Evet, gelelim ünlem cümlesine. Arkadaşlar ünlem, yani ünlem bildiren bir sözcük, ünlem bildiren bir ifade, ünlem bildiren bir sesleniş varsa e, orada ne yapıyoruz? Bir ünlem cümlesi var diyoruz ve sonuna da zaten ünlem işareti getiriyoruz. Konuşanın korku, sevinç, acıma, şaşkınlık gibi her türlü duygu ve heyecanını anlatmaya, seslenmeye, çağırmaya yarayan kelimelere biz ünlem diyoruz zaten. E İçinde ünlem bulunan sözcüğe de o zaman ne diyeceğiz doğal olarak? Ünlem cümlesi diyeceğiz. Ey suskun güzellik. Bakın ey dedim. Hitap ettim değil mi arkadaşlar? Seslendim.
Evet, sonra da ne kullandım? Ünlem. Eyvah dedim. Eyvah, bir telaş var. Duygu bildiren bir sözcük. Ünlem. Oh, bugün hava çok güzel dedim. Şimdi arkadaşlar bakın. Oh'tan sonra ben ünlem kullanabilirdim. Bugünü de büyük başlayıp devam edip sonuna nokta koyabilirdim. Ama bunu iki çeşit yazabiliyorsunuz. Bunu e, noktalama işaretlerinde de anlattım aslında. Oh dedim, virgülü attık. Ne yaptım? Sonuna da ünlemi getirdim. Bu da doğru bir ifadedir. Yanlış değildir arkadaşlar. Dur yolcu dedim. Ünlemi attım. Sonra şiirime devam ettim. Bilmeden gelip bastığım bu toprak bir devrin battığı yerdir şeklinde devam ettim. Evet, ah üzerimden bulutlar geçiren sevda dedim. Bakın burada ah sözcüğü cümleye ünlem anlamı kattı. Ama yine ben ah sözcüğünden sonra ünlem koyup devam etmedim. Sonra virgül koydum. En sonuna ünlem koydum arkadaşlar. Yine doğru bir ifade olduğunu söyleyebilirim. Sıkıntı yok. Bunu bu şekilde de yapabiliriz. Ama yeter ki cümlede ünlem ifade edecek bir söz veya böyle nida falan olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi anlamına göre cümleleri de bitirdik. Yine zor değildi, yine kolaydı. Ee, diğer sözcük, diğer cümle çeşitlerimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.